Ülkemiz gelişti ve biz Sovyet sınırlarını, Sovyetler bloğundan çıktık ve bir ülkemiz bağımsızlık ve istikrar siyaseti yaptı ve dış politikada Türk dünyasına, İslam dünyasına, Avrupa dünyasına yöneldi ve ülkemiz TANAP ve TAP projelerini yaparak ülkemizin ekonomi çıkarını, ülkemizin bütçesini oluşturdu ve ülkemiz gelişti. En gelişmiş ülke haline geldi. Ve bu hususta Milli Şura'nın hedefi ülkemizin iktidarını antidemokratik anayasayı çiğnemek zoruyla darbe yapmak ve devrim yapmak ve ülkemizde işgalci güçlerin elinde oynamak. Bu hususta Rusya olabilir, İngiltere olabilir, Amerika olabilir ve biz Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Çünkü demokrasimizin sağlam çalışması için bu meselede Milli Şura'nın derhal lağvedilmesi, Halk Cephesi Partisi'nin lağvedilmesini istiyoruz. Çünkü Halk Cephesi Partisi teorik olarak liberal düşünceye, liberal ideolojiye bağlı olsa da pratik olarak anarşizme ve nihilist düşünceye dayanarak politika süzüyor. Ve bizim de umudumuz şudur ki muhakkak bununla ilgili soruşturmalar yapılacak ve Talib Bağırzade zaten Gence olaylarında en büyük oyuncuydu ve Nardaran olayında da büyük oyuncuydu ve toplumsal, kitlesel olayların arkasındaydı ve terör örgütü gibi çalışıyor. Müslüman Birlik Teşkilatı da Milli Şura'ya bağlıydı. Milli Şura'da tüm Avrupa Birliği ülkelerine, yani ülkemize düşmanlık yapan devletlere hizmet eden, hatta Ermenistan devletine de hizmet eden ajanlar var. Ve bu hususta Ermenistan istihbaratına da haber uçuran ajanlar var. Bunun tespit edilmesi ve tabii ki ülkemizin iç istihbaratının bununla ilgili araştırmalar ve soruşturmalar yapması gerekir. Ve bizim de umudumuz şu andaki sonuç şudur ki ülkemiz bu meseleyle ilgili toplumsal yara aldı. Ve sosyal medyada defalarca ülkemizi seven, ülkemizin bekası için çalışan insanların Milli Şura'nın arkasında dış ülkelerde gidip mürteci olan hain ve ülkemizi satan ve ülkemize ihanet eden, devletimize ihanet eden ve ahlaksızlık, siyasi ahlak sınırlarını taşıran Cumhurbaşkanımız ve ailesine ilgili hakaretler yapan, bunlar arasında tabii ki Hepimiz tanıyoruz. Orduhan Teymurhan Hollanda'da yaşıyor. Fransa'da Muhammed Mirzeli ve Tural Sadikli, İqbal Qabil Mamedov, Mirzayev, yani Elvin İsayev ve diğer şahıslar Milli Şura'nın teşkilatına mensup bir terör örgütü gibi çalışıyorlar. İnsanları hakaret, insanları küfür terörüne maruz koyuyorlar ve siyasetten alıkoyuyorlar. Ve gençliğimizin beynini, zihnini, manevi değerlerini yok ediyorlar. Ve bu hususta ülkemizin dış istihbarat, yani dış ülkelerin büyük elçilikleri ve diasporası bu meseleyle ilgili muhakkak çalışmalar yapması gerekir. Ve bizim de bu hususta çalışmalarımız var. Ve benim en çok sevdiğim ve en çok saygı duyduğum milliyetçiliğe bağlı olan teşkilatlardan birisi Milli Fedailer Hareketi'dir. Bu Milli Fedailer Hareketi 2019 yılında kuruldu ve bu teşkilat zamanında Çarlık Rusyası döneminde Ermeni-Azerbaycan katliamının durdurulması için gizli bir teşkilat olarak savunma amaçlı Difai Hareketi'nin, yani Ahmet Beyoğlu tarafından 1905 yılında kurulmuş bir teşkilattır. Ve bu teşkilatın sonraki amacı bağımsızlık, istikrar ve toprak bütünlüğünü korumaktır. Ve 1918 yılında Azerbaycan Halk Cumhuriyeti kurulurken Müsavat Partisi katılmıştı ve bu başarıyı elde etmiştir. Müsavat Partisi 1911 yılında Türk Ezemi Merkeziyet isimli bir teşkilat çerçevesinde Hümmet Teşkilatı'ndan ayrılarak Müsavat Partisi haline geldi. Ve bu teşkilatın mensupları bir kısım Difai Hareketi'nin üyeleri oldu. Ve sonra ülkemizin iç istihbaratının, yani Aks İnkılap'la, yani ex devrimle devrim karşıtı mücadele teşkilatını kuruldu. Ve bu teşkilatın başkanı Nağı Bəy Şeyxzamanlı oldu. Azerbaycan tarihinde, Cumhuriyet tarihinde ilk istihbarat teşkilatı oldu. Ve bu teşkilatın ülkemizi 2 yıl, yani 23 ay sürecinde Halk Cumhuriyeti'nin iç istihbaratı oldu ve Savunma Bakanlığı bağlı olarak bir faaliyetini sürdürdü. Ve Milli Fedailer Hareketi'nin kurulmasının nedeni, ihtiyacı neden doğurdu?
Ülkemizin toprak bütünlüğü ve ülkemizin bağımsızlığı ve devletin bekası için, devletin iç ve dış müdahalelerden korunmak için gençlik örgütüne ihtiyaç vardı. Ve Milli Fedailer Hareketi Fuat Muradov tarafından kuruldu ve teşkilat milli manevi değerlere ve devletçilik felsefesine dayanarak, yani etatist felsefesine dayanarak teşkilat kuruldu. Ve teşkilat yüzlerle üyelerini kabul etti ve dış ve iç müdahaleler sonucunda teşkilatın bir kısmın tasfiye edilmesine ihtiyaç duyuldu. Ve teşkilat 2019 yılında meclis seçimlerinde katıldı ve Hatay Rayon Region'un 33. dairesinde seçimlere katıldı. Lakin bu teşkilat dış ve iç müdahaleler sonucunda çekilme kararı verdi ki ülkemizin, devletimizin bekası bunu gerektiriyordu. Çünkü ülkemize zarar veren, ülkemizi bağımsızlığını ve devletçiliğimizi yok edecek örgütler çıktı. Terör örgütler çıktı. Ve bunun durdurulması için ülkemizde demokrasinin, iç güvenliğin sağlanması için ilk hedef olarak Halk Cephesi Partisi oldu. Ve Halk Cephesi Partisi'nin 19 Kasım protestosuna durdurulması ve ülkemizde yani ülkemizde birlikte yani mitinglerin, özgürce mitinglerin ve anayasa çerçevesinde serbest toplanmak özgürlüğünü tesis etmek için Milli Şura'nın üyesi, koordinatörü Gültekin Hacıbeyli ile ilişkiler, irtibat kuruldu ve teklifte bulundu. Ve bu teklif sonucunda Halk Cephesi ve Milli Şura mitingi protestonu lağvetti. Bu Milli Fedailer Hareketi'nin en büyük başarısıydı. Milli Fedailer Hareketi birçok yolsuzluk, uyuşturucu, daha doğrusu yolsuzluk ve Cumhurbaşkanımızın yaptığı reform sonucunda, kalkınma sonucunda bazı valiler direnmeye başladı. Ve bunlar paralel yapılanmaya, Rusya'nın paralel yapılanmaya bağlıydı. Ve meclis de bu sonuçta yıpranmak bir duruma düştü. Ve meclis seçimlerinin yapılması, olağanüstü bir meclis seçimlerinin, parlamento seçimlerinin yapılması gerektiriyordu. Ve bu yetki sadece olarak anayasaya göre Cumhurbaşkanı'na aitti.
Ve bu Cumhurbaşkanlığı bu meselede çok aktif hale geldi ve meclis seçimleri çok demokratik şekilde oldu ve halk kendi milletvekillerini seçmek hürriyetini elde etti. Ve ülkemizde ilk defa olarak binlerce adaylar göründü ve partiler aktif hale geldi. Ve 9 parti bu meclis seçimlerini kazandı. Ve en büyük bu seçimlerde en büyük zaferi Yeni Azerbaycan Partisi oldu.